Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz boş zamanlarında arkadaşlarıyla güzel zaman geçirmeyi çok seviyor ve bu muhteşem görüntüleri, en özel görüntüleri Instagram sayfasında paylaşıp sizleri mutlu etmeye çalışıyor arkadaşlar. Ve bu özel ve özenli videoları sizler için hazırlayıp sunmaktan da büyük bir mutluluk, büyük Büyük bir zevk duyuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.